Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle BitMart borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel beş tane airdrop'a katılacağız. Bu airdroplar arkadaşlar bayağıdır birikti, videosunu da çekemedim. Şu an toplu bir şekilde size videosunu çekiyorum. Bitmart'ta yeni listelenen coinlerin ufak ufak airdroplarını yapıyorlar. Ee, şu gördüğünüz arkadaşlar P R S coin, Volt coin. Volt coin'in bu arada Lebank'taki airdrop'una da katılmıştık. Orada da kırk dolarlık bir ödül kazanma şansımız vardı. O videoyu da izleyin. Hala devam ediyor olabilir. Onu da katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. K L X coin, daha sonra M M V coin. Bir de arkadaşlar BabyDoge'un bir airdrop'u var ama bu BabyDoge coin vermiyor. beş yüz dolarlık bir airdrop düzenlemişler. BabyDoge şu anda e, huobi ile de Lebank'la da bu şekilde airdroplar yapıyor. Birazcık da piyasada adının geçmesi için yaptığını düşünüyorum ben. Ufak bir airdrop. Bundan iki dolar kazanma şansımız var. E, bu M M V coin'den arkadaşlar buradan toplam arkadaşlar şu an hepsini tek tek hatırlamıyorum. Video öncesinde baktım, toplamda on sekiz dolardı. Buradan bir beş buçuk dolar. Buradan bu da dört buçuk beş dolara yakın. Toplam buraya on dolar diyelim. E, burası yine dört dolar civarı bir şeydi. on dört dolar. Ha, burası iki dolardı. on altı dolar. Burası da iki dolardı. on sekiz dolar arkadaşlar diyebiliriz yani. Bunlara da bu arada Bitmart'ta şu trade kısmından bakabilirsiniz fiyatlarına. Buraya e, coin'in adını yazıp mesela Volt yazıp buradan fiyatlarına bakarak yapabilirsiniz. Zaten burada e, kaç şanslı kazanan kaç bin taneyi bölüşecek yazıyor. Burada arkadaşlar iki bin beş yüz şanslı kazanan arasına girmeye çalışacağız. Burada yani kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Burada bin şanslı kazanan arasına girmeye çalışacağız. Burada üç bin, burada üç bin ve burada iki yüz elli. Yani buradan e, coin kazanma şansımız çok yüksek arkadaşlar. O yüzden bence hepsine katılın. Arkadaşlar bu airdroplara katılmak için size e, BitMart borsası üyeliği lazım olacak. Açıklamalar kısmına BitMart borsası üyelik linkini bıraktım. Oradan Bitmart'a üye olup K Y C'nizi doğrulamanız gerekiyor ödüller alabilmek için. Şuradan verification'a geliyorsunuz ve level ikiye kadar gelmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Daha sonra cüzdanınıza ödüller yattığını nereden kontrol edersiniz? Spot'a gelirsiniz. Spot cüzdanınıza açıldığında şurada hide sıfır balance diyor. E, sıfır olanları gizle yazıyor. Burada bizim e, şu ana kadar BitMart airdroplarından kazandığımız coinler gözüküyor. Bu şekilde siz de e, sıfır olan bakiyenizi gizleyerek buradan kazanıp kazanmadığınızı görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Daha sonra arkadaşlar isterseniz airdroplara geçelim. Bu airdroplara katılmadan önce kanalımıza abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar açıklamalar kısmında BitMart borsası üyelik linkinin altında size şu anda anlattığım bu airdropların airdrop tweet'i linklerini e, sırasıyla vereceğim. Şu an size anlattığım sırayla. Oradan benim anlattığım gibi yapabilirsiniz sırasıyla, haberiniz olsun. İlkine geldiğiniz P R S'ye.
Yapmanız gerekenler Bitmart Research'ı buradan takip almak, Twitter hesabını, Bitmart Exchange'ı takip almak. Bu arada arkadaşlar bu airdroplarda hiçbir şekilde yatırım yapmıyoruz. Sadece basit sosyal medya görevleriyle airdrop kazanmaya çalışıyoruz. Haberiniz olsun. Bu kanalda hiçbir şekilde yatırım yapmıyoruz. Bitmart Exchange'ı takip aldınız. Persus Fintech'i buradan takip aldınız. Daha sonra şu iki Telegram kanalına katıldınız. Daha sonra tweet'i retweetle üç arkadaşını etiketle demişti. Siz beğenin. Retweetleyin tweet'i, daha sonra yorumlara üç arkadaşınızı etiketleyerek bir yorum bırakın. Daha sonra formu doldur diyor. Formu açsın. Ben hepsine katıldığım için şu anda e, tekrar yapmayacağım. Yan, zaten yanıt verdiniz dedi. Şöyle yanıtı düzenleye gelelim. Nasıl doldurduğuma bakalım. Buraya arkadaşlar Twitter akontunuzu, Twitter profil linkinizi giriyorsunuz. Buraya Telegram profil linkinizi giriyorsunuz. Telegram akontunuzun linkini Telegram'da ayarlar kısmından alabilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Bitmart C I D istiyor. Ödülleri dağıtmak için Bitmart C I D istiyor arkadaşlar. Bitmart I D'nizi istiyor yani. Huobi'de o I D'dir. Bitmart'ta C I D diye geçiyor ama bu, e, borsanın içinde I D yazıyor. Şu I D'nizi kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra burada da diyor ki ekran görüntüsü yüklemen gerekiyor. Nerenin ekran görüntüsünü? Tweet'e geliyorsun. Yorumunu kopyalıyorsun. üç arkadaşın etiketlediğin yorumu. Tweet alıntıla kısmına geliyorsun. Yapıştırıyorsun. Tweetle diyorsun. Görüntüye tıklıyorsun. Buraya ekran görüntüsü alıyorsun. Buraya yüklüyorsun. Daha sonra göndere tıkladığında ilk airdrop'umuza bu şekilde katılmış oluyorsun. Hemen ikinciye geçelim. Volt airdrop'una ikinci etkinlik linkine tıkladınız. Buraya geldiniz. Ee, burada yapmanız gerekenler zaten Bitmart Research'ı ve Exchange'ı takibi almıştık. Volt Uni'yi de takip alıyorsunuz. İki Telegram kanalına katılıyorsunuz. Şuraları tıklayarak sizi zaten yönlendiriyor. Daha sonra tweet'i beğenip retweetleyip yorumları üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Daha sonra tekrar formu dolduruyorsunuz. Aynı şekilde formu dolduruyoruz. Bitmart'ın airdroplarında hep aynı işlemleri yapıyoruz genelde. Bazen değişebiliyor tabi. Twitter profil linkine girdin, Twitter görevlerini yaptığını kontrol etmeleri için. Telegram e, linkine girdin, Telegram'a katılıp katılmadığını kontrol etmeleri için. Bitmart C I D'ne girdin, ödül dağıtımını e, alabilmek için, ödüllerin hangi hesaba gelmesini istediğini göstermek için. Daha sonra yine ekran görüntüsü istiyor. Ekran görüntüsünde yorumunu kopyalayıp tweet alıntılı kısmında paylaştın. Daha sonra görüntüleye tıkladın. Ekran görüntüsünü alıp buraya attığında göndere tıklıyorsun. Buraya yüklüyorsun ekran görüntüsünü. Buraya dosya ekle oluyor orada arkadaşlar. Yüklüyorsun, göndere tıklıyorsun. Bu şekilde olduğunda ikinci airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyorsun. Üçüncü etkinlik linkine tıkladınız. Bitmart Research'ı Exchange'ı takip aldınız. Kalima K L X'i takip aldınız. İki Telegram kanalına katıldıktan sonra tweet'i beğenip retweetleyip yorumlara yine üç arkadaşını etiketledin. Gördüğünüz gibi hep aynı işlemleri yapıyoruz. Daha sonra forma geliyorsun. Formu dolduruyoruz tekrar. Şöyle yanıtımı düzenleye gelelim. Yine aynı şekilde zaten form gördüğünüz gibi aynı işlemleri burada da tekrarlıyorsunuz.
Daha sonra gönderi tıkladığınızda bu airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyorsunuz. Hemen dördüncüye geçelim. Dördüncü airdrop'umuzda M V, e, dördüncü etkinlik linkine geldiniz. M V airdrop'u bu da. Buradan BitMart Research Exchange'ı zaten takibe aldık. E, Metamolverse'u buradan takip aldın. Daha sonra iki Telegram kanalına da katıldın. Tweet'i beğenip retweetleyip üç arkadaşını etiketledin. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi bin kişi katılmış şu ana kadar. Bunlara en fazla on on iki bin kişi katılıyor. Yani yüzde otuza yakın bir kazanma şansınız oluyor üç bin şansı kazanana vereceği için. yüzde otuza yüzde yirmiye yakın bir kazanma şansınız oluyor. Bu da airdroplar için aslında çok büyük bir e, oran. Yani haberiniz olsun. Normalde biz hani e, katılıyoruz Gleam airdroplara. yüzde bir ile katılıyoruz. Bazen yüzde bir kazanma şansımız bile olmadığı airdroplara da katılıyoruz. Bitmart'ın o yüzden bu airdropların şansları aslında bakıldığında çok yüksek. Beğendin, retweetledin, yorumları üç arkadaşını etiketledin. Forma geldin. Form açılsın. Yanıtımıza bir gelelim. Burada farklı bir şey var mı diye tekrardan açıyorum. Gördüğünüz gibi farklı bir şey yok. Aynı şekilde dolduruyorsunuz. Daha sonra göndere tıklıyorsunuz. Bu şekilde bunu da katılmış oluyorsunuz. Hemen sonuncuya gelelim. Baby Dog'un airdrop'u bu da. E, son beşinci etkinlik linkine geldiniz. Buradan BitMart Research'ı, Exchange'i ve Baby Dog Coin'i takip aldınız Twitter adreslerini. Bu arada Baby Dog'un e, Twitter'ı Bitmart'ın Twitter'ının yaklaşık üç katı takipçiye sahip. Neyse, e, buradan iki Telegram kanalına katıldınız. Daha sonra tweet'i aynı şekilde beğenip retweetleyip yorumlara üç arkadaşınızı etiketlediniz. Daha sonra formu doldura geldiniz. Formda farklı bir şey var mı diye bakalım. Hatta bu son olduğu için bunu tekrar anlatayım. Twitter akontunuzu hemen gelip şöyle profil yapıyorsunuz. Profil linkinizi alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Telegram'ın ayarlar kısmından linkinizi alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Bitmart C I D istiyor. Hemen şöyle gelelim Bitmart ana sayfasına. Akonta tıklıyorsunuz. I D'nizi kopyalıyorsunuz. Zaten kopyala kısmı var. Buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra yorumunuzu kopyalıyorsunuz. Tweet alıntılarda paylaşıp onu tweet'i görüntüle deyip ekran görüntüsünü alıp buraya yüklüyorsunuz. Göndere tıkladığınızda son airdrop'umuza da katılmış oluyorsunuz. Toplamda dediğim gibi on sekiz dolar kazanma şansımız olan beş tane airdrop'tan bahsettim size. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.